Herkese merhaba. Bugün hep beraber neden hep aynı döngünün içinde takılıp kaldığını konuşacağız. Neden hep aynı seçimleri yapıyorsun? Neden hep sana zarar verecek insanları seçiyorsun? Ve bilinç dışının bu seçimlerde payı ne? Hayatında en az bir kez şu cümleleri muhakkak kurdun. Yine gidip çok yanlış bir insanı hayatıma aldım. Nasıl oldu bu? Neden hep beni üzecek insanlara çekiliyorum? Herkes çok mutlu bir ilişki yaşıyor. Ben neden hep acı çekiyorum? Eğer bu sorular sana tanıdık geliyorsa bilinç dışın sen farkında olmadan seçimlerini yönetiyor demektir. Bugün bilinç dışı partner seçimlerinin nasıl şekillendiğini, çocukluk çağı travmalarının bunda nasıl bir rol oynadığını ve bu döngüden nasıl çıkabileceğinizi konuşacağız. En çok gelen sorulardan biri şu: partner seçimlerim bir tesadüf mü? Hayır. Partner seçimlerin asla bir tesadüf değil. Biriyle tanıştığında onun tavrı, bakışı, hareketleri, konuşması, sana hissettirdiği duygular sana bir yerden tanıdık gelip seni kendine doğru çekebilir. İşte tam olarak bu noktada bilinç dışı devreye girer. Peki bilinç dışı nasıl çalışır? Bilinç dışımız geçmiş yaşantıları bir hard disk gibi kaydeder ve hayatımızın ilerleyen dönemlerinde bu kayıtları oynatmaya başlar. Yani aslında bilinç dışımız bize yalnızca tanıdık gelen şeyleri sanki bir yandan da güvenliymiş gibi hissettirir. Ve kendini hiç de güvenli olmamasına rağmen sadece tanıdık olduğu için iyi hissettiğin o döngüye doğru çekilirken görürsün. Peki iyi hoş da ben neden bu yanlış seçimleri yapıyorum? Bunun altındaki temel sebep ne? Birinci sebep şu: çocukluk çağı travmaları ve bağlanma stilleri. Hayattaki ilk ilişkini kiminle yaşadın? Anne ve babanla. Ebeveynlerle olan ilişki ilerleyen dönemlerde partner seçimlerini doğrudan etkiler. Eğer küçükken sevgi görmek için sürekli çabalamak zorunda kaldıysan, yetişkinlikte de zor ulaşılan, seni sevmek için çabalamayan birine doğru çekilirsin. Eğer bir ebeveynin sana karşı duygusal açıdan mesafeliyse, sen de yetişkinlikte duygusal olarak mesafeli birini tercih edersin. O insan sana tanıdık gelir, güvenli gelir. Eğer küçükken duygusal ihmal, istismar ya da çok büyük bir duygusal kayıp yaşadıysan, bu yaraları hiç farkında olmadan benzer insanlarla yeniden var etmeye çalışırsın. Ve şimdi bana şu soruyu soracaksın. Peki anladım ama neden bunu yapıyoruz? Bir insan kendine neden bunu yapar? Bir insan tüm bunları bilmesine rağmen neden hala oraya doğru çekilir? Bunun çok basit bir cevabı var. Çünkü bilinç dışı şifalanmak ister, iyileşmek ister. O hiç kapanmayan defteri kapatmak ister. Tamamlanmamış cümleyi tamamlamak ister.
Bilinç dışı noktayı koymak ister. Ve siz şu anki yaşantınızdaki tüm o bedelleri o nokta uğruna yaşarsınız. Ama size bir ipucu vereyim. O noktayı koymanın herhangi bir yolu yok. Ne bugün ne geçmişte. Gerçekten iyileşmek, o noktayı koymaktan vazgeçmek demektir. Bazı cümleler yarım kalmasına rağmen onunla uyum içinde yaşayabilmek demektir şifalanmak. Ve eğer sen reddedilen bir çocuksan, reddedileceğin ilişkiler içine çekildin. Ve neden bunu yaşadığını fark etmek için bu videoya tıklama ihtiyacı hissettin. Eğer senin ebeveynlerin istikrarsız insanlarsa inişli çıkışlı ve tutkulu ilişkiler yaşamaktan hoşlandığını düşündün. Ama o inişler çıkışlar sana çok haz verse de düşüp yaralandığını fark ettin ve dizin kanadığı için yine bu videoya tıkladın. Bilinç dışı şöyle der. Bu bana çok tanıdık geliyor, o halde doğru kişi. Bize tanıdık gelen şey korkunç bir travmanın izleri bile olabilir. Ama tanıdık olduğu için iyi olduğunu zannederiz. Seni bu döngünün içinde kalmaya zorlayan en önemli sebeplerden biri de toplumsal baskı ve yalnızlık korkusu. Toplum sana ne diyor? Bana, ötekine, diğerine. Toplum hepimize ne diyor? Sakın yalnız kalma. Artık bir ilişkin olsun. Eğer evlenmezsen yalnız kalırsın. Yaşın aldı başını gidiyor. Daha ne bekliyorsun? İşte bu baskılar yüzünden insanların çoğu kendi ilişki dinamiklerini henüz çözümlemeden, kim olduklarını fark etmeden kendilerini hemen bir ilişkinin kucağına atıyorlar. Ve o ilişki muhtemelen bilinç dışlarının arzularına ve korkularına hizmet eden travmatik bir ilişki oluyor. Peki, biraz da çözümlerden konuşalım. Ben bu döngüyü nasıl kırabilirim? Yanlış insanlardan kaçınmak için bilinç dışını çok iyi tanıman gerekiyor ve bilinç dışını tanıdıktan sonra bilinçli seçimler yapmaya odaklanman gerekiyor. Bilinç dışı bir odanın içinde bas bas bağırırken kulaklarını tıkayıp bilinçli seçimler yapmanın çok kolay olduğunu söylemiyorum. Ama mümkün. Lütfen geçmişini gözden geçir. Çocukluğunda hangi dinamikleri yaşadın? Tanıdık olana değil, sağlıklı olana yönel. Bir insana çekim hissettiğinde onu lütfen sorgula. Onunla ilk kahveni içmeye gittiğinde, o masada otururken, kahven elinde tir tir titrerken, midende kelebekler uçuşurken, o insanın gerçekten doğru insan olmasıyla mı ilgili yoksa travmatik bir insan olmasıyla mı ilgili midende uçuşan kelebekler? Bunu sorgula mesela. Eve gittiğinde gerçekten seni heyecanlandıran şeyin ne olduğunu sorgula. O insanda gerçekten neyi beğendiğini sorgula. Mantıklı açıklamalar yapabilecek misin kendine? Yoksa sadece onu çok uzun zamandır tanıyor gibiyim mi diyeceksin? Eğer çok uzun zamandır tanıyorsan onu gerçekten nereden tanıdığına dön bir bak lütfen. Geçmişindeki o travmatik anılarda mı tanıyorsun onu? Ve lütfen duygularını analiz et. Bir ilişkinin içinde müthiş derecede mutsuz olabilirsin. Bunu fark etmek için sadece kendine şu soruyu sor. Neden bu ilişkideyim?
Neden hala buradayım? Ve tüm bunları yaparken sınırlarını belirlemeyi asla unutma. Sana kötü hissettiren insanlarla vedalaşabilme cesaretini gösterirsen sınırlarını da korumuş olursun. Son ve en önemli madde, bir terapistten destek al. Eğer işin içinden çıkamadığın bir döngünün içine devamlı hapsolduğunu düşünüyorsan, iyi bir uzmandan destek almak atacağın en sağlıklı adım olacak. Eğer devamlı yanlış insanları seçtiğini düşünüyorsan lütfen kendini suçlama. Suçlusu sen değilsin ama bunu değiştirme sorumluluğu yalnız sana ait. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.